Lütfen ilgilenin rica ediyoruz.
Bak.
Emeklilerin kolayına bakın. Bu kadar emekli düşemez.
Ama bakın
Biz 25 yıl hizmet ettik fabrika köşelerinde.
Bak bu arkadaşımız bir dakika.
devlet hastanesine götürdüm.
Ama hayır. Acil hayır, devlet hastaneleri çok güzel.
Gerçekten söylüyorum bakın bunu. Evet.
2 günden beri gidiyor, tümünden Allah razı olsun memnunuz.
Peki. İyi günler.
Fakat şurası var. Özele de acil oluyoruz, gittiğimiz oluyor.
Mutlaka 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 yani.
Evet.
Ama gidiyoruz 60-70 oldu. Emeklinin aldığı ne ki ona 60-70 milyon?
Alternatifi var. Ama o eski günleri unuttuk tabii. Çok çabuk unuttuk.
Hayır, eskiyi de biliyoruz.
3'te, 4'te sıraya girdiğimiz, ilaçları alamadığımız günler geride kaldı.
Ben 65 yaşımı geçtim. Tüm, hayır, hepsini de alıyoruz.
Evet.
Her dönemde herkese hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Fakat emeklilerin lütfen lütfen rica ediyorum, aldığımız para ne?
Tamam. Tamam.
Biz ömür tükettik, ders sahibi olduk.
Tamam.
Tüm emekliler için konuşuyorum.
Peki.
30 milyondan bir pazara gidip iki lahana alamıyorsun.
Peki.
Ama götürenler çoktan götürdü yalnız. Hepsini de biliyoruz. İzliyoruz da biz bunları. Lütfen götürenler az götürsün.